Oyuncular otuz sekiz numara Hasan Güler Yüz, doksan yedi numara Muhammed Kurt.
Evet, Bulvarspor'un yakaladığı çok önemli bir pozisyon daha oldu. Kalecimiz Doğukan yerde yatıyor. Umutcan olduğu bölgeye geldi top. Umutcan korner çizgisinden topu ceza alanına ortaladı ama orada hiçbir arkadaşı yoktu. Muhsin'le evet Emin, Emin Kaan, Recep. Gördüğünüz gibi, izlediğiniz gibi Belediye Plevnespor tüm hatlarıyla rakip alana yüklendi. Fırat, Fırat, Muhsin. Evet, orada faulle durduruldu. altı dakika uzatma verdi ki beklenen bir dakikaydı bu. Çok duraklama olduğunu söylemiştim daha önce de. Belediye Plevnespor'un kullanacağı bir atış. Serbest vuruş. Muhsin'le Ömercan topun başında. Emin Kan. Evet, doksan dakikanın sonuna geldik. Son uzatma altı dakikayı şu anda oynayacak takımlar. Muhsin ve Ömerhan Çıldır topun başındalar. Muhsin'in vuruşu kaleciye çok rahat bir top olarak gitti. Kaleci yavaş hareketlerle topu oyuna sokmaya çalışıyor. Yine Recep'e yapılan bir faul. Evet, dördüncü sarı kartı da çıkardı hakem.
Kemerkent Bulvarspor'da sarı kart gören oyuncu on bir numara Gülhan Üreyen.
Yusuf Tokaç hocam sahaya kadar girdi ve hakemden kırmızı kart gördü sevgili seyirciler.
Ambulansı işaret ediyorlar sanırım. Çok kötü düştü.
Kolu gitti.
Kolu kırıldı sanırım. Bu kadar panik olunca. Yusuf Hocam, Yusuf Hocam sakin olman gerekiyor. Kırmızı kart gördün. Sahaya girdin. Emniyet güçlerinin Yusuf Hoca'ya müdahaleleri oldu. Sanırım orada bir kargaşa var. Yusuf Hocam, Yusuf Tokaç Hocam kırmızı kart gördü. Evet, o memur arkadaşın o hamleleri neden oldu onu da anlamış değilim. Zaten kırmızı kart görmüştü. Çıkacaktı. Belediye Plevne Spor'da sakatlık geçiren Recep.
otuz sekiz numaralı oyuncumuz Recep Daylak e, bir sakatlık geçirdi. Sahaya ambulans girdi. Umarım çok kötü bir satık, sakatlık olmamıştır. Ama ambulans geldiğine göre de ciddi bir problemi var. Ömer Han'la vuruş gerçekleşti. Emin Kaan'ın kafası kaleciye çok kolay bir top olarak geldi.
on kişi oynuyorsunuz.
Evet. Yine bir faul. Yine faule dolduruldu Belediye Plevne Spor'da Fırat.
Ömerhan Çıldır'la kullanacak Belediye Plevne Spor. Yine Emin Kaan'a gelen bir top ama gelemedi. Evet, beşinci, beşinci sarı kartını da gördü Bulvarspor takımı.
Bulvarspor'da oyun dokuz numara Furkan Çetinkaya.
Zaten faulle durdurdular hep. Evet sevgili seyirciler, Tokat Belediye Plevne Spor Bulvarspor müsabakası sıfır sıfır berabere tamamlandı. Mimar Kubilay Köse Stadyumunda sizlerin de izlediği gibi bol faullü Bulvarspor'un beş sarı kart gördüğü bir futbolcumuzun Recep Daylan ciddi bir sakatlık geçirdiği, ambulansın sahaya girdiği, Yusuf Tokaç Hoca'nın kırmızı kart gördüğü bir müsa- müsabaka izlediniz. Söyleyecek bir şey yok. Bir puanla yetinip Tokat Belediye Plevne Spor sahadan ayrıldı.